İyi günler değerli insanlar. Bugün dört Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba, saat şu anda on üç. Güncel haberlere baktığımızda, ünlü sanatçı Bora Duran'ın çocuğunu kaybetmesinin ardından eşi Hande Yalçın Duran'la yaşadığı acı. Bora Duran'ın kızı trajik olayda hayatını kaybetti. Gordion'da kırk yedi tümülüs keşfedildi. Ömer Atiker Konyaspor Başkanlığı için yarışta. Fransa'da camiye girip Kur'an yakalama şüphelisi tutuklandı. Göksel estetik iddialarını reddetti. Hayatımda böyle bir şey görmedim. İnfaz düzenlemesi kabul edildi. Binlerce mahkum ne zaman özgürlüğüne kavuşacak? Suudi Arabistan, Çin'i terk ederek dev enerji yatırımlarını Türkiye'ye kaydırıyor. Kurban eti konusunda uzmandan yirmi dört saat uyarı sanime yem olarak kullanılıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.